Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere Spike'lı olsun, ondan sonra Byron'lı olsun, Mortis'li olsun, efsane yopmail hesapları göstereceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Size çok güzel hesaplar göstereceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım videoya. Durun sesimi. Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Açıyoruz hesabımızı şimdi arkadaşlar. Şöyle biraz ses açayım da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Mortis,
Bu hesabımızda Mortis var arkadaşlar. Bir de 1000 kupa arkadaşlar bu hesap. Bir dakika arkadaşlar. Evet, güç puanı da aldık bu arada arkadaşlar. Şunları da açalım. Size göstereceğim şimdi hesabı arkadaşlar. Bir şey gelmiş gelen kutusu. Tamam arkadaşlar. Hesapta Mortis var. Skinlerini göstereyim hesabın.
That's gotta hurt.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Jess will fix it.
Boombox baby.
Bu arada hesaplara kimse girmiyor arkadaşlar.
Give me a beat.
Kabloom!
Evet arkadaşlar, Daryl, Penny, Carl, Jackie yeni çıkmış.
Time to go to work. Time to fix this mess.
Pam,
Mr. Bat says hi.
Whatever.
Pam, Bibi,
Mortis,
Mortis. Evet arkadaşlar, hesabımız böyle. Hesabın Gmail'ine geçelim şimdi arkadaşlar. Bir dakika, yanlış bastım. Evet arkadaşlar, durun. Evet arkadaşlar, hesabın Gmail'i ziggy@yopmail.com. Pardon arkadaşlar, az önce Gmail'i dedim. ziggy@yopmail.com, isteyen girebilir. İkinci hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci hesabımızda geçiyoruz. İkinci hesabımızda ne vardı onu bilmiyorum arkadaşlar. Ben böyle açtım hesapları, baktım. Ben kendim açmadım da yani. İşte aldım arkadaşlar yapmayı da.
Can't believe I have to do this.
Evet arkadaşlar, bu hesap 577 kupa. Sıfır hesap isteyenler alabilir arkadaşlar. Görüyorsunuz karakter böyle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim arkadaşlar. Karakterlerde böyle Edgar'ı var. Arkadaşlar, isteyen bu hesabı alabilir. Gmail'ine geçelim arkadaşlar. Sıfır hesap isteyen bu hesabı alabilir arkadaşlar. ip@yopmail.com, Gmail diyorum sürekli arkadaşlar, karıştırıyorum. ip@yopmail.com arkadaşlar, isteyen girebilir. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hesabımıza geçelim.
Açılıyor arkadaşlar ikinci hesabımız. Arkadaşlar bu arada az önce kostümleri göstermeyi unuttum. Şimdi hesaba yeniden geçelim.
The reptiles are growing restless.
Birazdan. Şöyle parasını alalım arkadaşımızın hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda Byron var. Böyle.
Watch out, here I come.
And stay down.
Bir dakika, koltuğu gösteremedim.
This is too easy.
Evet arkadaşlar.
Turret time!
Oh yeah, turning up the boombox.
Bu skinleri güzel bence arkadaşlar.
My aim is true.
Tik yeni çıktı herhalde bu hesaba yani. Yok abi ama Akçı Barley var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Akçı Barley güzel.
Sweet sound.
Pedals to the metal!
Domination mode engaged.
Bu arada bir de Taknaz Daryl var.
Ha ha!
Carl'ın falan skin'i yok herhalde sanıyorsam.
I got plenty more where that came from.
Not tough enough.
Yani skin dediğimiz kıyafet arkadaşlar, yanlış anlamayın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Sayonara!
Bunlar da yok.
You can't make me.
Max energy!
Mortis'in zaten özel kıyafeti var.
Hold on to your hats.
Onu kendileri veriyorlar arkadaşlar. Ay pardon, yanlış yere girdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu hesabımızın yopmaili vst@yopmail.com, isteyen girebilir arkadaşlar. vst@yopmail.com. Hızlı geçtiysem yeniden girebilirim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. vst@yopmail.com. Hızlı geçtiysem göstereyim arkadaşlar. Çok hızlı geçtim. Özür dilerim sizden de bu arada. Çok hızlı geçtiğim için arkadaşlar. Ve bu tarz Yopmail hesabı istiyorsanız arkadaşlar çekmemi.
Can't believe I have to do this.
Bu arada bu hesabımızın skinini göstermek için açtım bunu. Diğer hesabımıza da geçeceğiz şimdi.
Watch out, here I come.
And stay down. Buenas noches.
El Primo'suna varana kadar falan var arkadaşlar.
This one's on the house. Feel the power of music.
Falan fistan işte arkadaşlar.
Kaboom!
I do not come in peace.
YOLO ho and a bottle of
Böyle her şeyi sıfır hesabın.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar. Bunun yopmailini zaten söyledik. Devam etmeyeyim yani arkadaşlar. ip@yopmail.com'du bu zaten arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz yani sıfır hesap isteyenler. Evet arkadaşlar, işte şimdi o hesaba geçelim arkadaşlar. Onun Gmail'ini çok hızlı geçtim arkadaşlar. Şimdi onun Gmail'ini söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Gmail'ine geçelim.
Sign here with your life.
Hesabın adı küfür ya. Evet arkadaşlar, Gmail'i VST dediğim gibi @yopmail.com, hızlı geçtiğim için size şimdi yeniden açtım arkadaşlar. Dur. Heh. Skinlerini zaten gösterdik. Şöyle bir tane de böyle bir hesap varmış. Bunu da göstereyim size. 5 tane Yopmail hesabımız var arkadaşlar ya. 2 tane kaldı bu arada. Arkadaşlar bu hesap videonun en güzel hesabı arkadaşlar. Şöyle şeyden başlayarak size skinleri göstereyim.
Watch out, here I come.
Koltuğum var bir tane zaten, o da
Angry Bull!
Where will I put my friend?
beleş gibi bir skin yani arkadaşlar.
The box goes boom!
Evet arkadaşlar, Akıncı bu olsaydı güzel olurdu da.
I am guided by the spirit. You win!
Eat my scrunchie!
8 bitin yokmuş arkadaşlar, baktım.
For pain and for glory!
Bu arada bunun da şöyle bir skin'i varmış. Evet.
This one's on the house.
Şöyle bari bağlıyorlar nedense arkadaşlar.
Still friends.
Ama az önceki
Rosa is my name, botany's my game.
Run away, think of the
Süper ID skiniydi.
100%
future.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
certified hello!
Arkadaşlar bu arada Carl'a skin alacağım kendi
Triangulation rocks the nation!
Let's see what's buzzing!
hesabımda. Onu da size göstereyim hatta kendi hesabımı.
What a fascinating biosphere!
Ama onun Gmail'ini göstermeyeceğim tabii arkadaşlar.
I'm so sorry.
Ay çıktık. Arkadaşlar hesaba kimse girmedi ha. Ben şanslı bir YouTuber'ım yani
That was not my intention.
YOLO!
arkadaşlar.
Woo!
Taramızın da var bir tane. Spike'ımız var.
Slow and steady wins the race.
Gale'imiz var. Surge'umuz var arkadaşlar. Bir de Colette'imiz var.
This is so cool!
En arkada Colette çıkmış arkadaşlar hesaba. Şimdi bunun Gmail'ine geçelim arkadaşlar. Ha, Gmail diyorum. Yopmail'ine. befa@yopmail.com isteyen girebilir. Dur hızlı geçmeyeyim. befa@yopmail.com isteyen girebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Sonuncu hesabımız bu da. Bu hesap güzel arkadaşlar. Bu da güzeldir herhalde ya. Bunu yeni çalmışım. Befa'dan sonra bunu çalmışım ben.
It's party time!
Evet arkadaşlar, bu hesap da kesinlikle güzel. En son çaldığım hesap buydu zaten. Ay çaldığım diyorum arkadaşlar. En son Yopmail'ini aldığım hesap da buydu arkadaşlar. Göstereyim kıyafetlerini.
Let's do this!
Too pretty for pain. Bulldozer!
Knock it to ya!
Şöyle Bull'umuzun şöyle bir skin'i varmış.
Yeah, that'll teach you.
Evet arkadaşlar.
Ooh, you got destroyed. I fight for my ancestors.
Yüzüm falan hiç.
Can someone here unfollow me?
Arkadaşlar ya skinli çok hesap yok.
Spectacular scoop!
Yani almıyorlar arkadaşlar ya.
El Primo!
Hep mega kutuya falan olsun onları açıyorlar arkadaşlar.
Wow, that sucks!
Hep mega kutu falan olsun onları açıyorlar.
Hello, hello, hello!
Ben de bıktım arkadaşlar. Skinle zarar var ki. Çok güzel şeyler bence ya.
Hello, hello, hello!
Evet arkadaşlar.
Let's go.
Pirate Pony! Yes!
Görüyorsunuz.
I'll fix this situation.
Biz diğer hesapta da skin yoktu.
You're welcome.
O yüzden göstermedim.
Come on, we can do this.
Çok iyi skinler yok yani arkadaşlar.
Bat wants to play. Let's see what's buzzing.
Bir inşaatçı Jack'i vardı sanırım diğer hesapta da.
So awesome.
Gösterdiysem görmüşsünüzdür.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Ay pardon arkadaşlar ya. Heh. Evet arkadaşlar, bu sonuncu hesabımızdı arkadaşlar. Şimdi siz arkadaşlar devam ediyoruz. Anneanne@yopmail.com size göstermeyi unuttum arkadaşlar. Durun. Bir dakika arkadaşlar. Gireyim hesaba da yeniden. Arkadaşlar bu arada hesaplara kimse girmiyor. Ben de şaşırdım çaldıktan önce. Hesaplar da sizin önünüzde sileyim şimdi arkadaşlar.
Somebody call for Surge?
Birazdan silerim. Size Jimmy yopmayını göstereyim de arkadaşlar. Anne anne@yopmail.com isteyen girebilir, görüyorsunuz zaten. Şurada ay dondu. Heh. Evet, anne anne@yopmail.com. İnternetimizde biraz sıkıntı var arkadaşlar. Kasma falan oluyor. Ondan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geçelim. Evet arkadaşlar, videonun sonunda da şöyle ben göstereyim hesabımdaki karakterleri arkadaşlar, skinleri falan. Evet arkadaşlar, Shelly Max, Shelly'de Bandida Shelly var. Nitam da maxlandı.
Sorry, noob.
Ondan sonra koltuğumda skin var.
Yo, I'm in charge.
Ondan sonra Bull'umda. Ondan sonra Jessie'mde.
Where will I put my friend?
It's time to level up.
Ondan sonra Brom'da var. Evet arkadaşlar. Dynamike'ında yok.
We must fight for peace.
Kazanamadım. Skin'i yani. Hani şeyde gelmişti ya arkadaşlar.
Eat scrunchie!
Neydi onun adı?
El Primo!
Wow, that sucks!
İşte şampiyonluk mücadelesini kazanamadım arkadaşlar.
Ha ha! Beaten by a functioning botanist!
Ablam da kendi hesabından kazanamadı. Onun hesabı da güzel yani arkadaşlar.
I'll fix this situation.
Bu arada yeni kulübümüzü
I'm sugar and spice.
Let's get scrappy!
tanıtayım arkadaşlar. Bir dakika. Yeni kulüp oluşturmadım ki.
Bubble trouble! Be free!
Yanlış söyledim arkadaşlar. Yeni kulüp oluşturunca size haber vereceğim.
I could do this if I wanted to.
Neyse arkadaşlar. Yeni kulüp oluşturunca bu arada video çekeceğim
Enjoy your treat.
Let's settle this mess.
arkadaşlar.
Leon'un falan yok.
For the win.
Arkadaşlar bunları almadım.
Hold on to your hat.
Pahalı skinler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu benim hesabım olduğu için zaten Gmail bu. Gmail'i göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani niye göstereyim? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.